Evet kardeşim, görüyorsunuz ki boş. Ama bir para buldum birazdan, şok şok şok. Yemin ediyorum. Bu boş. Boş. Bu da boş. Paraya şimdi geliyorum. Evet. Evet. Bak yemin ediyorum öbürlerinin hiçbirine kazımadım. Benim derdim bir dakikayı da olsun. Kanalıma abone, beğenirseniz çok memnun olurum. Para sizleri de bulsun diyorum ben. Boş. Boş. Bırak. Daha da kaldırıyorum. Kaldırayım. 20.000. Kaç misli? Bir misli. Gördün mü? Ya. Ay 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 ay. Görüyor musunuz? 5. Bu. Gördünüz mü dostlarım? İnanmayanlara da videomu paylaşın gitsin. Ya. Herkese saygılar, selamlar. Dostlar, 2 dakikada olsun be.